Terminolojiler var yine ultrason kullanımıyla ilgili. Ekonun yoğun olduğu bölge hiperekoik olarak tanımlanıyor. Yani beyaz olarak görüntülenen bölgeler. Bunun dışında ekonun daha az olduğu bölgeler hipoekoik yani siyah olarak görüntüleniyor. Hiç ekonun olmadığı bölge anekoik yani simsiyah görüntülenen bölgeler. Evet. Buradaki gri skala üzerinde anekoik, hipoekoik ve izoekoik tanımlamalarını görüyoruz. Evet, bu önceki slaytta burada karaciğer ve böbrek arasındaki o ekojenite farkından bahsediyor. Gördüğünüz üzere renal parankim karaciğere göre biraz daha hipoekoik olarak görülüyor. Evet, anekoik dediğimiz simsiyah dediğimiz yapılar daha çok içi sıvı dolu kistler. Hiperekoik yapı daha çok renal, burada da hiperekoik yapının nasıl göründüğünü izliyoruz. Ultrasonda vücuda gönderilen ses dalgaları sürekli değil, daha çok pulslar halinde geliyor. Bu yüzeyden ve derinden yansıyan ekoların birbirine karışmasını önlüyor. Böylece geri dönen ses dalgalarının proba geri dönüş süreleri hesaplanarak dokuların hangi derinlikte olduğu anlaşılabiliyor. Eş zamanlı görüntülemeler daha çok A mod, B mod ve M mod olarak tanımlanıyor. Bunun için Doppler ultrasonografi var. A mod adını amplitütten alıyor. Dokudan yansıyan ses dalgaları çizgisel bir grafik haline dönüştürülüyor ve grafikte amplitüt arasındaki mesafe yapıların vücut içindeki derinliğini belirliyor. Rutinde daha çok oftalmolojik girişimler için derinlik ölçümü gerektiğinde B moda ek olarak kullanılabiliyor. Çok sık kullandığımız bir mod değil. Onun dışında B mod adını parlaklıktan, brightness'tan alıyor. Yan yana dizilmiş belli sayıda A mod görüntüden meydana geliyor. İncelenen bölgenin dokulardan yansıyan ekoların şiddetine göre parlak noktacıklar şeklinde iki boyutlu bir görüntüsü oluşuyor. M mod adını motion, hareketten alıyor. A modun zaman değişkenine göre haritalanmasıyla oluşturuluyor. Hareketli dokuları daha çok değerlendiriyoruz. Özellikle acil serviste kardiyak ultrason için M mod kullanılıyor. Evet, burada kalp kapak hareketlerinin M modda görüntülenmesini izliyoruz. Boyutların biri derinlik, biri de zaman olarak iki boyutlu bir görüntü elde ediliyor. Doppler ultrason ses kaynağının frekansında değişiklik olmaksızın hareketine bağlı olarak mesafenin azalmasıyla algılanan frekansın artması, mesafenin artmasıyla da algılanan frekansın azalması esasına dayanıyor. Yani Doppler'de sürekli Doppler, duplex Doppler ya da renkli Doppler gibi yöntemler var. Doppler'de gördüğümüz mavi ve kırmızı renk arter ve venin karşılığı değil. Evet, yine ultrasonografik terminolojide gain, ekran kazancı olarak tanımlanan bir düğme var ultrason üzerinde. Bu tüm ultrason cihazlarında ekrandaki görüntünün parlaklık ya da karanlık görünmesini, özellikle istediğimiz bölgenin parlaklığını sağlayabiliyor. Onun dışında time gain compensation denen bir yine şey var, ayarlama var. Bu da belli bir derinlikten gelen eko sinyallerini güçlendirmeye yönelik bir kontrol mekanizması.
Yani time gain compensation, yani zaman kazanç telafisinin adını alma sebebi de derinliğin ses dalgasının oluşturmasından geriye dönüşüne kadar geçen sürenin hesaplanmasıyla belirlenmesi ilgili fiziksel tanımlamayla yapılmış. Bu da daha çok o eski müzik setlerindeki şeye benziyor. Equalizer'a benziyor. İstediğimiz bölgedeki parlaklığı ya da karanlığı ayarlayabiliyoruz. Yine ultrasonda en sık kullandığımız özelliklerden bir tanesi derinlik. Yapıların daha derin ve geniş alanda görüntülenmesi, görüntünün küçülmesini ve artık görüntüye neden olabiliyor. O yüzden rezolüsyon artması ve optimum tanısal görüntü için derinliğe uygun bir şekilde kullanmak gerekiyor. Yani onun dışında yine zoom ultrasonda kullanılan özelliklerden bir tanesi. Zoom özelliği çok uygun olmayan bir yapıda kullanıldığında da görüntüde çok belirgin artefaktlar meydana gelebiliyor ve görüntünün değerlendirilmesinde problemler oluşabiliyor. Yine onun dışında ultrasonda ölçümler yapılabiliyor. Özellikle yabancı cisim yüzey uzaklığı ya da abdominal aort çapının belirlenmesi gibi ölçümler yapılabiliyor. Bunun dışında özellikle safra kesesi duvar kalınlığının ölçümleri gibi ölçümler yapabiliyor. Son olarak da ultrasonografik artefaktlardan bahsetmek istiyorum. Ses dalgalarının dokudaki davranışlarının ultrason cihazının öngördüğü ideal ses dalgası davranışından farklı olması sonucu bazı anatomik yapıları temsil etmeyen veya farklı temsil eden ultrason görüntüsünü bozan ekolar ortaya çıkıyor. Bunlar artefakt olarak tanımlanıyor. Bunlardan bir tanesi reverberasyon artefaktı. Transducer ile incelenen doku arasındaki aşırı akustik empedans farkına bağlı olarak ortaya çıkan bir artefakt. Yani reflektif yüzeyden, yansıyıcı yüzeyden gelen ekoların bir bölümünün transducer yüzeyinden geri dönerek tekrar reflektif yüzeye çarpması neticesinde yansıtıcı yüzeyin gerisinde eko birikimi görülüyor ve birden fazla eşit aralıkta çizgilenmenin düz bir hat üzerinde oluşması şeklinde karşımıza çıkabiliyor. Tekrarlayan parlak arklar şeklinde izleniyor. Evet, burada özellikle mesane ve uterus çevresinde izleyebiliyoruz. Yine bunun içinde ayna artefaktı dediğimiz bir artefakt var. Ses dalgası güçlü ve düzgün yüzeyli yansıtma özelliğindeki dokuya, örneğin diyafragmaya çarptığında bu yüzey ayna gibi bir işlev görüyor ve eğer bir yapı ayna özelliğindeki dokuya yakınsa da normal pozisyonda algılanıyor ve görüntüleniyor. Pardon.
Evet. Yine bu ayna artefaktından etki engellemek için de özellikle probun ya da hastanın pozisyonunun değiştirilmesi gerekebiliyor. Özellikle karaciğer hemanjiyomunun o diyafram arkasındaki aynı artefaktı bizi yanıltabiliyor. Bazen iki tane orada farklı hemanjiyom varmış gibi, patoloji varmış gibi görünebiliyor. Bunun dışında akustik gölgelerden bahsedecek olursak gönderilen ultrasesin hemen tümünün yolu üzerindeki bir oluşum tarafından geriye yansıtılmasıyla akustik gölge gelişiyor. Özellikle taş, kalsifikasyon, kemik gibi sesi yansıtan ve yapıların arkasında oluşan siyah bant şeklindeki gölgeler akustik gölge olarak tanımlanıyor. Bu yapıların sesin büyük bir kısmını yansıtırken kalan kısmını da absorbe ettiklerinden arkalarındaki oluşumlar görüntülemiyor. Özellikle safra kesesi, görüntüde safra kesesi taşı arkasındaki akustik gölgeyi görüyoruz. Evet, akustik zenginleşme dediğimiz durum ne? Kistik oluşumların distalinde oluşan parlaklık akustik enhancement, akustik zenginleşme olarak tanımlanıyor. Özellikle kistik oluşumlar sesi diğer yapılara göre daha az absorbe ediyor. Ses demeti kistik oluşumun distaline ulaştığında da daha güçlü oluyor. Buradan yansıyan ekolar da daha güçlü oluyor. Kistin distalindeki özellikle yumuşak doku çevre, yumuşak dokuya göre daha parlak görünüyor. Burada izliyoruz. Yine burada akustik zenginleşme dediğimiz durumu görüyoruz. Evet, ring down dediğimiz durum ne? Özellikle kolesterol kristalleri ve hava kabarcıkları gibi yapılara ultrason dalgalarının çarpmasıyla ring down dediğimiz durum meydana geliyor. Bu yapıların absorpsiyon gücü yüksek. Bu nedenle ultrasonda normalde olduğu yerden daha derindeymiş gibi görünüyor. Evet, yine gaz, özellikle ultrasonografik görüntünün en büyük engellerinden bir tanesi bağırsak gazları. Özellikle de abdominal aort incelemeleri esnasında abdominal aortun çapının değerlendirilmesi ya da anevrizma rüptür varlığının değerlendirilmesini engelleyebiliyor. Bu tip durumlarda probla batına hafifçe basınç uygulayıp gazın hareket etmesi ve inceleme alanından yavaşça uzaklaştırılması uygun bir görüntüleme alanı sağlayabiliyor. Görüntü kalitesini arttırabiliyor. Evet, propriosepsiyondan bahsedecek olursak probun markerın yukarıda olduğu durum longitudinal probe pozisyonu olarak tanımlanıyor. Yine özellikle probu çevirdiğimizde transvers kesit alıyoruz. Yine özellikle de midaksiller bölgede Renal, karaciğer ya da dalak gibi yapıların incelenmesi sırasında koronal kesitler alınabiliyor. Peki görüntü kalitesinin artırılması için neler yapıyoruz? Daha fazla jel kullanıyoruz. İncelenen alanı özellikle fokal zon bölgesinde incelemeye özen gösteriyoruz. Yine görüntü alanı daraltılıp derinlik ayarı azaltılabiliyor. İstenen görüntü yeterli olmadığında da hastayı hafifçe çevirebiliyorsunuz ya da derin nefes almasını ve tutmasını isteyebiliyorsunuz. Bu tip durumlarda.